Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle daha karşınızdayız. Arkadaşlar, bakayım. Arkadaşlar, izlenmemiz düştü. Bayağıdan beri video gelmiyordu. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü neden arkadaşlar izlemiyorsunuz? Önceden 86, 70, 60'tan aşağı düşmüyorduk. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bir savaş yapalım. 160 bin bakayım. İyi değil. Ha, ejderimi ikinci seviyeye bastım arkadaşlar. Şimdi büyücü geliyor. Büyücüyü bastım yani. Bakayım. İyi de alabilir miyiz? Alırız ya. Şöyle, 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 şöyle bıraksak alırız gibi tahmin ediyorum. Alamasak da iksirini altın lazım bana, altın. Duvarları bitirdim arkadaşlar. 7. belediye duvarları. Şimdi şuraya bir tane öfke atsam çok iyi olacak. Çünkü şurada hava savunması var. Şeylerimizi alabilir, balonlarımızı. Şuraya da bir tane öfke. Ya balonlar nereye gittiniz ya? Allah'ım. Şuraya belediye binasını alabilirsek bayağı iyi olacak. Alın o hava savunmasını. Ana, aa, iyi şeyler almışız ganimeti. Ama hiçbir şey alamamış gibi duruyordu. Bu savaş bayağı, hem de bayağı boş boş savaştı. Ganimeti kaç aldık bakalım. Arkadaşlar bakalım. 169 bin, 157 bin, 1000 karakteri iyi. Bir tane daha savaş yapalım. Klan açacağım şimdi arkadaşlar. Gelmek isteyen gelebilir. Ya da beni klanınıza davet edin. Şimdi bu savaştan sonra ID'mi gösteririm. Arkadaşlar. Arkadaşlar, izlenme çoğalsın. Kanalı büyütelim. Cidden özür dilerim video atamadığım için önceden. Kanalı büyütmek istiyorum arkadaşlar. Siz de yardımcı olmak isterseniz tabii ki. Ya altının düşük olmasın ya. Bana altın gerek. Bakayım. Dalmayacağım.
Video kaç dakika oldu? Daha 3 dakika olmuş. Daha az, devam edelim. 71. Bana en az 200 lazım. Şimdi çıktı. 181. Oo iyi. Mi? İkisi de lazım oluyor ya. Gerektiğinde. Geç. Arkadaşlar köy bulmakta zorlanıyorum. Size bir taktik vereyim arkadaşlar. Oyunu oynuyorsanız. Şimdi ben kupam kaçtı hatırlamıyorum. Üf. Şey arkadaşlar, taktik neydi? Kupanız düşük olsun arkadaşlar. Şimdi benim kupam 1200'lerde, 1300'lerde bir şey. O kupanızı 800'e kadar düşürün arkadaşlar. Kötü köy geliyor ve ganimet bayağı iyi geliyor arkadaşlar. İnanmıyorsanız deneyin arkadaşlar. Ana hepsini buraya attık la. Of. Salak gibi hepsini buraya attık. Sen de hepsini atak bari, ne yapak. Ama bayağı iyi köyde alamayacağız. Bu savaşta kötü geçecek. Hepsini aynı yere ne atarsın ki? Niye atarsın ki? Şunu öfkelendirek bari. Şu hava savunmasını alsın, evet. Aldık. Alacağız mı? Arkadaşlar. Şey yaptım. Ne o, neydi onun ismi ya? Çıkınca gösteririm. Yani kupanızı düşürün. Barbar Kralı 5'e verdim arkadaşlar. Şimdi nereden? 17.500'dü galiba. Evet, 17.500 kara iksir aldım arkadaşlar. Çıkınca savaş sonu gösteririm. Aldık ya. Ben de alamayacağım sandım çünkü her şey aynı yere atınca arkadaşlar, böyle dağılık atınca daha iyi olur arkadaşlar. Benden size tavsiye. Bir tane şeyimiz boşta kaldı. Kalsın. Boş iksir de harcamayalım. Hadi zaman yeter ya, yeter. Ya şunlar var ya, şunlar. Gıcık ediyor insan. Çok gıcık ediyor hem de. Üçünüz ayrı yere gitseniz, sen şuraya gitsen, sen de şuraya gitsen, bir de şuraya gitse çok bayağı iyi olur.
X, bak iyi oldu şimdi. Ama hepsi dağılsa daha iyi olurdu. Bunların yaptığı hep zaman kaybı. Bu yüzden bir kere videoya başlamadan önce savaş yapmıştım. Yok, videoya başlamadan önce değil. Önceden bir savaş yapmıştım. Bu şu kenarlara inşaatçı katmasından dolayı %99'da kalmıştım arkadaşlar. Yani şimdi böyle oldu işte. 99'da kaldım, saniye bitti. Çok gıcık oluyor arkadaşlar. Üf, bayağı iyi geldi ama ya. Bakayım ben duvarları fullledim mi? Buradan tam belli olmuyor. Şuradan bakacağım. Duvarları görüntüle. Yok. Hepsini kaldır. Aynen öyle bitirmişiz. İptal. Eğitelim. Ha, profilimi de göstereyim arkadaşlar. Böyle profilim var. Şurada yazıyor zaten. Joker'in altında, ismimin altında kodum. Birliklerimi sayayım. 4 seviye barbar. 5'e yükseliyorum. Barbar 4 seviye, okçu 4 seviye, dev 4 seviye, goblin 4 seviye, bombacı 3 seviye, balon 3 seviye, büyücü 3 seviye, o da 4'e çıkıyor. Şifacı 2, ejder 2, minyon ve şeyde seviye yok arkadaşlar. 4 seviye yıldırımım var. 3 seviye iyileştirme büyüsü, 2 seviyede öfke. Arkadaşlar 46 seviyeyim. Arkadaşlar buradan aldım. Şu sonda, ay yok. Buradaydı galiba. Galiba evet, buradan aldım. 17.500 karakter aldım. Onu da Barbar Kral'a yatırdım. Barbar Kral yatırım 8 saat kalmış. Bu sonda da 3'tü benim Barbar Kralım. Savaş yaptım. 16.000 miydi? Aynen. Karakteri 16.000 yaptım savaş yapa yapa. Sonra yatırdım. Şu buradan göstereyim. Nerede o? Bu muydu? Savaş kitabı değil. Bunu bastım arkadaşlar. Bir tane zaten bir tane vardı. Bunu bastım, direkt 4 oldu. Sonra 5'e bastım. Bu son 5 son seviyesi olacak şimdi. Bakayım başka filmde ne var? Klan açalım. Gelirseniz sevinirim. Aa, 213 şimdilik iş görür mü?
Bakayım. 500 bin daha olsaydı bunu basardık. Siz orada kalın arkadaşlar. Ay siz orada kalın. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum ben. Geldim arkadaşlar, geldim. Seni ve seni bitirek mi ki? Seni de bitirelim. Bununla bunu basayım, bunu basayım. Bastık arkadaşlar videoda. Arkadaşlar yoruma yazın. Hangisini basayım? Araştırma olarak. Goblin'i 4 demeye, bombacıyı 4 demeye. Balonu ben kullanıyorum. Nedense büyücüyü basmak canım istedi arkadaşlar. Bundan sonra balonu basabilirim ama size bağlı. Öfke mi, şifa mı veya binici veya minyona mı? Diğer köyümüzü göstereyim arkadaşlar. Diğer köyüm de böyle arkadaşlar. Şunu kaldıralım. Yani köyüm böyle. Bunu da açamadım. Hadi 52, 51, 50. İnşallah bu kanalı büyüteceğiz sizlerle beraber. Sizlere güveniyorum. Klanıma gelmek isteyen gelsin. Şimdi klan açacağım. Savaş yapayım. Bir tane. Arkadaşlar bak, bu hataya düşmeyin. Bak şimdi. Buralardan ben böyle yapa yapa yıldız almışlığım var. %50 yani. Yıldız dediğim yani %50. Bir yıldız almışlığım var yani böyle. En çok neydi yani ismi? En çok şu laboratuvar ve saat kulesi çok şey veriyor. Puan veriyor arkadaşlar. İzleyelim bakalım ne yapmış arkadaş. Almış mı beni? Ah be, arkadaş alamadı bizi.
Alamadı. Şarjım da 5. Olsun. Buradan hiç, şurada bir tane, şurada ağaç vardı. Ağaçtan hiçbir şey çıkmamış. Şey çıkmış. Burada da 1829 kupayım arkadaşlar. Burada kupa kasıyorum. Çünkü şurada 3000 taş var. 1000 taş vardı. 1000 taş alınca da inşaatçı alacağım. Nerede o 1000 taş? Evet bak. Şu tersine inşaatçılık yazıyor ya. Şampiyon inşaatçı da bak karşılıklı savaşlarda toplam 3000 kupa kazan diyor. Ödüller 5000 puan mı ne deniyor bilmiyorum. 1000 tane de elmas. 1000 az değil arkadaşlar. Direkt inşaatçı alacağım. İnşaatçı, dur bir dakika. İnşaatçı nerede? Burada olması gerek. Aynen. Bak 1000 taş. Evet. Bakayım. Bir tane daha savaş yapıp bitirelim. Şarjım zaten 5 arkadaşlar. Nereden gireyim? Nereden gireyim? İki tane bombacı. Bombacıları koruyacağız. Şuraya şöyle birazcık yolla. At. Hop. Hop. Vay be adam. Nasıl tahmin etti? İyi etti ha. İyi yere katmış yani. Tahmin etti derken. Ya çok kötü. Acayip kötü. Hayır. Hayır. Ya of. Bu nasıl savaş oldu ya? Of, çok kötüydü arkadaşlar. Çok kötü. Bakalım. Arkadaş ne yapmış? Ne yapacak yani? Burada ne yükselteyim? Aha. Elim çarptı. Böyleyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.